Evet, öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dokuz abone olmuşuz arkadaşlar. Destek Destekleriniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Belki siz bu videoyu izlerken on abone olmuşuzdur. Ve e, şey arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parti yapacağız. E, evimizi gezdireceğiz, evlerimizi gezdireceğiz. Rabia'nın evine gideceğiz. Rabia'nın evinde de küçücük bir parti yapıp hemen videoyu durduracağız. Yani kapatacağız. Size teşekkür edeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Bu arada tekrardan destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Benim evime başlayalım o zaman. Böyle arkadaşlar bunlar var işte. Şimdi birazcık parti yapalım. Ve ondan sonra dondurma yiyelim. Ondan sonra da e, şey içecekleri içelim arkadaşlar. Çok eğleneceğiz bugün. Çok çok çok. Değil mi? Devam edelim arkadaşlar. Değil mi Rabia?
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, partiye başlayalım hadi. Dondurmalarımızı yiyelim, içeceklerimizi içelim. Küçük bir parti yapıp videoyu sonlandıralım. Bu kısa bir video olacak arkadaşlar. Çünkü bu kutlama videosu arkadaşlar. Hadi bakalım Rabia, çok eğleniyoruz. Dans dans kapalım. Çok eğleniyoruz arkadaşlar. Siz de inşallah bizim gibi eğleniyorsunuzdur şu anda. Çok eğlenceli.
Kapalım kapalım müzik müzik.
Kapalım kapalım müzik müzik arkadaşlar, çok eğleniyoruz. Ve e, birazdan arkadaşlar Rabia'nın yanına gideceğiz. Ondan sonra ben Linoş'unuzun yanına gideceğim. İnşallah hemen gitmez. Dediğim gibi hemen gitmez inşallah, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar çok eğleniyoruz. Ve bu videodan sonra gözü kapalı pet takası gelebilir belki. Hadi arkadaşlar, şimdi Rabia'nın evine geldik. Ay sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım, çıkamıyorum. Rabia çıkamıyorum.
Ne?
Çıkamıyorum. Ay tamam, çıktım çıktım, tamam atma. Hadi arkadaşlar, Rabia böyle bir trambolin koymuş buraya. Çok güzel olmuş değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi burada ranzalı yatağımız var. Ben ilk başta anlayamamıştım da. Bir de Tom var burada arkadaşlar. Balon var. İşte trambolin var. Öbür yerlerini de göreceğiz arkadaşlar. Böyle mor dolap var falan arkadaşlar. Ee, işte bunun böyle balonlar var. Tekrardan destekleriniz için teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.